ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. Gerektiğinde para emcikleyip oradan toz oluyoruz arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji ve Altın Kılıç Gıda kapanış verilerine bakacağız. Tavanda bekleyen lotlara bakacağız. Yüzdesel olarak ne kadar eksilme olmuş, ne kadar takas olmuş, hangi kurumlar satın almış, hangi kurumlar satış yapmış, bunlara bakacağız. Tahtacı kurum, balina şirketler kim, inceleyip dedikodusunu yapıp kapatacağız arkadaşlar. Hemen Onur Yüksek Teknoloji ile başlayalım. Arz fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan güncel fiyatını seksen yedi lira elli kuruşa getirmiş. altıncı işlem gününde altıncı tavanını çekerek yatırımcılarına yüzde yetmiş altı nokta yetmiş yedi oranında bir kazanç sağlamış. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı dört bin altı yüz on bir, gün içi el değiştiren lot sayısı bir milyon dört yüz doksan sekiz bin beş yüz kırk altı lot el değiştirmiş. Yüzdesel olarak yüzde yedi nokta altmışına denk geliyor arkadaşlar. Toplam el değiştiren lot sayısı yüzdesel olarak yüzde yüz üç nokta doksan beş, yani mevcut olan on dokuz milyon yedi yüz otuz bin lotun, piyasada dönen lotun tamamı el değiştirmiş arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı, alış için emir verilmiş olan lot sayısı arkadaşlar altı milyon dört yüz beş bin yüz doksana çıktı. Akşam üzeri biliyorsunuz bir milyon dört yüz bin kadardı. E, kapanışa doğru altı milyon dört yüz beş bin yüz doksan lot oldu. Tavanda alım emri ile kapattı. Dün tavanda bekleyen lot sayısı yedi milyon yedi buçuk milyondu diyelim buna kısaca. yedi milyon beş yüz otuz iki bin iki yüz elli dokuz lotta arkadaşlar. Bugün de altı milyon dört yüz beş bin yüz doksan lot var. yedi buçuk milyonla bugün tavan çekmeyi başardı. Biraz böyle koşturması gerekti belki ama yarın arkadaşlar yine aynı şekilde koşturarak belki tavana gitme ihtimali var gibi görülüyor. Yani hemen hemen dünkü tavanda bekleyene, e, bekleyenle bugünkü arasında bir milyon kadar bir fark var arkadaşlar. bir milyon kadar eksik. Bugün koşturarak hemen tavana yapıştı. Açılır açılmaz bugün de yarın da e, koşturarak tavana gitme ihtimali var. Ama yine de tetikte olalım. Sabah erkenden arkadaşlar e, açılır açılmaz bakalım, tetikte olalım yine de. Tavanda bekleyen lotun toplam lota oranı yüzde otuz iki nokta kırk altı. Mevcut on dokuz milyon yedi yüz otuz binin lotun arkadaşlar yüzde otuz ikine, yüzde otuz ikisine arkadaşlar hala talep var, müşteri var yani. Hemen Altın Kılıç Gıdaya bakalım arkadaşlar. Arz fiyatı yirmi iki lira doksan sekiz kuruştan güncel fiyatını yirmi beş lira yirmi altı kuruşa getirdi. Birinci işlem gününde birinci tavanını çekerek yatırımcılarına yüzde dokuz nokta doksan iki oranında karlılık sağladı.
Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı dokuz bin yetmiş. Gün içi el değiştiren lot sayısı iki yüz doksan dokuz bin altı yüz seksen sekiz lot el değiştirmiş arkadaşlar. yüzde sıfır nokta seksen sekiz oranına geliyor e, toplam lotun. Toplam el değiştiren lotun yüzdesel olarak aynı yine sıfır nokta seksen sekiz. Tavanda bekleyen lot sayısı, yani tavanda alım için verilmiş emir sayısı arkadaşlar on iki milyon sekiz yüz otuz dört bin altı yüz. Sabah bu arkadaşlar on sekiz milyondu tavanda bekleyen alım emri. Akşam üzeri öğleden sonra yani on beş milyona düştü. Akşam kapanışta da on iki milyon sekiz yüz otuz dört bin altı yüze düştü arkadaşlar. Yani on sekiz milyondan buraya kadar düşmüş olması yaklaşık olarak bir altı milyon kadar eksilme olmuş alışverişlerde veya iptal edilmiş lotlar var. Bu da altı milyon eksildiğine göre iki tane altı milyon daha eksilirse iki gün daha tavan gider. on iki milyon sekiz yüz bin iki tavan daha garanti gider gibi görülüyor Altın Kılıç Gıda arkadaşlar. Tavandaki lotun toplam lota oranı yüzde otuz yedi nokta seksen sekiz oranında, tamamı eşit olan e, lotun tam e, sayısı arkadaşlar otuz üç milyon sekiz yüz seksen beş bin lot. E, dediğim gibi arkadaşlar yani altı milyon kadar sabahtan akşama kadar ilk gününde altı milyon kadar bir e, eksilme oldu tavanda bekleyen lot sayısında. E, toplamı da zaten on iki milyon sekiz yüz otuz dört bin tavanda bekli, bekliyor. Bu da arkadaşlar iki gün daha tavan yapar, altı altı eksilse her gün üç, üç tane tavanla işi kapatacak gibi görülüyor Altın Kılıç Gıda. Şimdilik verilere bakarak konuşuyoruz yani bu farazi tahmin arkadaşlar. Şimdi bir de kimler almış kimler satmış onlara bir göz atalım arkadaşlar. Şöyle Onur'la başlayalım. Onur'u kimler almış? seksen yedi elliden alan kurumlar arkadaşlar. <clears throat> Marbaş var birinci sırada iki yüz on sekiz bin beş yüz yirmi iki lot almış. Info yüz doksan bin yetmiş dört lot almış. Üçüncü sırada Phillip Capital var altmış dokuz bin iki yüz doksan bir lot. Bank of America kırk bin yedi yüz otuz lot. Garanti otuz dört bin sekiz yüz kırk altı lot almış arkadaşlar. Bank of America daha fazla almamış neyse. Genelde en çok yüklenenlerden biri oluyor ama e, çok fazla yüklenmemiş. Bu sefer makul bir miktar almış. Evet, Marbaş birinci sırada arkadaşlar. Info ikinci sırada görülüyor. Şimdi bir de satan kurumlara göz atalım hemen. Şöyle A bir Capital arkadaşlar üç yüz yetmiş bir bin dokuz yüz dört lot satmış. Ziraat yetmiş altı bin altı yüz yirmi yedi lot, Deniz elli beş bin dokuz yüz doksan altı lot, Yapı Kredi kırk altı bin, şey kırk altı bin yedi yüz altı lot, Midas on bir bin beş yüz kırk iki lot satmış. Bunlar da seksen yedi elliden satan kurumlar arkadaşlar. Şimdi diğer şeyimize geçelim hemen. Altın Kılıç Gıda'nın alıcılarına bir bakalım arkadaşlar. <clears throat> Piramit birinci sırada elli dokuz bin üç yüz kırk bir lot almış. Dinamik ikinci sırada elli üç bin yüz dokuz lot. Philip Capital otuz dokuz bin altı yüz elli sekiz lot. Tacirler otuz sekiz bin altı yüz yirmi üç lot. Gedik otuz sekiz bin otuz üç lot almış arkadaşlar. Bunlar alan kurumlar. E, Altın Kılıç Gıdayı ve satan kurumlara hemen göz atıyoruz. Ziraat birinci sırada elli bir bin dört yüz bir lot satmış. Garanti ikinci sırada otuz dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı lot. İş Yatırım yirmi sekiz bin beş yüz doksan yedi lot. Ak Yatırım yirmi dört bin dokuz yüz seksen dört lot. Yapı Kredi yirmi üç bin iki yüz yirmi üç lot satmış. Bu kurumlardan da satışlar gelmiş arkadaşlar. Evet, şeylerimiz bunlar arkadaşlar. Alan satanları videoyu durdurup e, kendinizde kontrol edebilirsiniz. Çok fazla şey yapmayalım. Yüzümden ter damlıyor üstüme. <laughs> Adana bugün aşırı sıcak arkadaşlar. Evet, tablomuz da burada arkadaşlar. Dediğim gibi e, Onur Yüksek Teknoloji'de dün yedi buçuk milyon tavanda alım emri vardı. Bugün arkadaşlar bir milyon eksilmiş olarak görülüyor. Yarın yine koşturarak tavana gitme ihtimali olabilir. Yani hareketli ortalamayla tavana gitme ihtimali olabilir. Ama her ihtimale karşı tetikte olalım sabahleyin. Altın Kılıç Gıda'da da sabah on sekiz milyon tavanda lot vardı. on sekiz milyon yedi yüz bin kadar arkadaşlar. Yaklaşık olarak altı milyon eksilme olmuş. E, bu da arkadaşlar yani iki tavan daha gitme ihtimali var gibi görülüyor. E, şeye baktığımızda altı altı on iki tavanda bekleyen de on iki milyon sekiz yüz otuz dört bin arkadaşlar. E, şeyimiz bunlar, verilerimiz bunlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.